Söyledim. Size yardım etmeye çalışıyorum. Bunu duymak canınızı acıtıyor biliyorum ama eğer Oğuz ifade veremeden, Oğuz ifade veremezse abinizin suçsuzluğunu ispatlayacak bir kanıt lazım.
Abi zara bak ya. Ballı bu ya, ballı.
Binek derler oğlum buna.
Ya bırak ya.
Bak gördün mü olacağını gördün işte.
Buyur baba.
Sağ ol.
Yine mühürledi ağzını. Zaten birden öyle dökülmesi hayra alamet değildi.
Ne yaptın, bal mı yedin?
Kapattı kendini yine bak.
Bak şimdi bak, bak, bak.
Melankolik bu çocuk vallahi. Bir öyle bir böyle. Tuhaf yani.
Sallayacaksın da atacaksın ama sallayacaksın da atacaksın.
Onu konuşturan umutsuzluğu oğlum. Bu da bir isyan şekli. Eniştesinden iyi haber gelmiyor bir türlü.
O orada gidici, bu burada kalıcı. İşe bak ya.
Yazık. Ne çok şey biriktirmiş bu çocuk içinde. Neler yaşamış.
Tefrika gibi vallahi.
Doğru.
Ah, hoş geldiniz Yaman Bey. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Harikayım.
Belli oluyor. Size ortağımı tanıştırayım. Oğuz Bey, Ferhunde Hanım.
Memnun oldum.
Ben de.
Müdür Bey yerinde mi?
Evet.
Oğuz'u ona da tanıtmak istiyorum.
Bir dakika. Önce davetiyenizi vereyim de.
Ne davetiyesi bu?
Evleniyorum.
Aa, siz.
Epeydir uğramıyorsunuz tabii, olanlardan haberiniz yok. Boşandım ama akıllanmadım galiba.
Yeni talihli kim?
<laughs> Şevket, gelsene bir dakika. Gel gel, seni en iyi müşterilerimizle tanıştırayım. Yaman Bey, ortağı Oğuz Bey.
Memnun oldum.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bakın düğüne gelmezseniz darılırım ona göre.
Gelmeye çalışırım.
Sizi de bekleriz.
Olur. Gelirim. Ne zaman ve nerede?
Bizim evin bahçesinde yapacağız.
Şahane bir evleri var. Evimiz yani. Artık benim de evim. Birlikte oturacağız çünkü.
Öyle mi?
Evet. Eski bir köşk. Kocaman şahane bir de bahçesi var. Bütün dostlarımız bizimle olsun istiyoruz. Mutlaka bekliyoruz.
Tamam tamam, geliriz.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Gele. Gelen de sağ olsun, gelmeyen de.
Nereye yatıyorsun be? Çarşaf getirin beyler. Allah Allah ya.
Yat yat, rahatsız olma. Al şunu.
Ne bu abi?
Neye benziyor? Konuşmak kolay değildir bazen. Hele dinlemek istemediklerini kendi sesinden duyuyorsan. Dilin söylemek istemiyor ama yüreğin susmuyorsa zordur. Hele bir hikayeyi ilk başından anlatmak istiyorsan daha da zordur. Tıka basa doldurduklarını boşaltmazsan yenilerini koyamazsın içine. Üstüne kilit vurdukların yerinde eskir, toz olur. Tozlanır, çürür. Sonra seni çürütür oğlum. Bir şekilde atacaksın onu, başka yolu yok. Konuşmayı denedin, hoşuna gitmedi. Yaz o zaman. Yaz, kağıda dök hepsini. İçinde kalacağına bu defterde kalsın. Seni rahatsız etmesin oğlum. Beni yabana atma. Dene bak, iyi gelecek.
Yani tamam abi deneyeyim de. Şimdi kendimle yazarak konuşmaya çalışmak da garip geldi birden.
Başkasıyla konuş sen de. En çok kiminle konuşmak istiyorsan ona yaz. Aklına ne geliyorsa, ne düşünüyorsan, kime ne söylemek istiyorsan yaz. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Gel Kamil abi gel. Marş nasıl yapılıyor gör.
Dur. Bir şeşidüye Mars'ı kesersin oğlum.
Hey Allah.
Ah be. <laughs>